Gidemezsin. İzin vermiyorum.
Neden? Tamam söyleme. Söyleme, vazgeçtim. Söylersen gidemem.
Çünkü ben sana aşık oldum.
Otobüsü durdurur musunuz?
Dur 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 dur. Aç kapıları aç. İn aşağı in. Çık dışarı çık.
Doğa, Doğa. Doğa buradayım, tamam mı? Doğa buradayım. Buradayım, korkma. Doğa, ben hemen arkandan geleceğim Doğa, merak etme, tamam mı?
Tak kelepçeyi.
Korkma.
Tak kelepçeyi hanımefendi lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Tak kelepçeyi.
Timur. İşlem tamam.
Merak etme, tamam mı? Korkma. Korkma. Hemen arkandan geleceğim ablacığım, merak etme. Tamam mı? Hemen arkandan geliyorum ablacığım, tamam mı? Bak hemen arkandan geliyorum. Doğa.
Aç kapıyı.
Doğa korkma sakın, tamam mı?